Selam arkadaşlar, bugün Fortnite Gamer'le karşınızdayım ve bugün sizlere nasıl bedavaya V-Papel alabileceğinizi göstereceğim. Ama öncelikle videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomu da sonuna kadar izleyin ki çok önemli bilgiler vereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi Fortnite oyuncularına şöyle bir güzellik yaptı. Son otuz gün içerisinde V-Papel alanlara Fortnite'da o kişilere V-Papel hediye ediyor. Mesela ben son otuz gün içerisinde iki bin sekiz yüz V-Papel almıştım ve bana bugün bin iki yüz papel Fortnite bana hediye etti bin iki yüz papeli. Şu an benim iki bin üç yüz yirmi papelim var. Görmüş olduğunuz gibi sağ üstte görebiliyorsunuz. Bana bugün Fortnite bin iki yüz papel hediye etti. Ama bin papel alırsanız en fazla beş yüz papel e, veriyor size Fortnite. V-Papel alışınıza göre değişiyor. Ve bugün sabahleyin de Fortnite çok güzel bir şey yaparak bedavaya kazma hediye etti oyunculara. Kazma hediye etti. Yani siz de bugün e, oyuna girip kazmanızı bedavaya bir şey, bedava bir şekilde alabilirsiniz. E, şöyle kazmayı göstereyim. Şöyle bir kazma. Neredeydi? Hemen göstereyim. Evet, bu. Görmüş olduğunuz gibi bunun tarzı da var. Mavi ve yeşil olarak. Yani fena değil ama kullanır mıyım? Kullanmam. Ve Fortnite Ee, çok güzel bir şey daha yapıp V-Papellere yüzde otuz indirim yaptı. Görmüş olduğunuz gibi yepyeni düşük fiyatlarla V-Papeller sunuldu. bin papel otuz altı lira, iki bin sekiz yüz papel doksan lira, beş bin papel yüz kırk beş lira, on üç bin beş yüz papel ise üç yüz altmış lira olarak e, bize gösteriliyor şu an. Eğer siz de V-Papel almadıysanız veya almak istiyorsanız bence bu fırsatları kaçırmayın diyorum. Çünkü ben de e, beş bin papel alacağım. Yani siz de almak istiyorsanız uygun fiyatlara düştü şu an, siz de kaçırmayın diyorum. Ee, videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve e, söylediğim bilgilerden yararlanmışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.